Ne böyle? Burada ne yazıyor okuyayım bir. Bir yuvarlak, üçgen, kare. Yuvarlak, üçgen, kare. Bu ne anlama geliyor ya? Bir dakika arkasını çevireyim. <gasps> Burada bir numara yazıyor. Hemen onu arayayım.
Ee, öncelikle yarışmamıza hoş geldiniz. Bebek önünü döndüğü zaman durmazsanız öleceksiniz. İlk geçen beş bin vol kazanacak.
Tamam beyefendi. Bir dakika bir dakika ya. İyi yapmam lazım. Orada bir kadın var. Yani bebek. O arkasını dönünce koşacağım sanırım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Düğmesi var. Ay.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ay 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 ay. Ay. Hemen durmam lazım. Kadın durdu. Yani bebek.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hmm. Bakayım şu oynamış mı? Hmm.
Ay çok korkuyorum.
Bakayım. Bakayım oynamış mı? Tamam, hiçbir iyi oynamıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ay ay çizgiyi geçtim. Bu kadar mı beyefendi?